Selamun aleyküm. Büyücü Gandalf'la Evil Lands'e hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar, Ford ile konuşalım. <clears throat> O arada Fjord Golem'i öldürelim. Önümüze çıkarsa. Nasıl bir golem olduğunu bilmiyorum ama önümüze geçene bir tekme biliyorsunuz. İyi. Oyunun sesi geliyor. <sighs> Acayip uykum var ya. Kim işe gidecek şimdi? Sağ tarafta şu golem varmış. Gidelim bakalım nasıl bir golem. Arkadaşlar Dynasty Solo Leveling oynadım. Allah Allah. Ve elimden geldiği kadar sizlere anlatmaya çalıştım. İnşallah sizin de hoşunuza gider. Oynamanızı isterim çünkü çok zevkli bir oyun. Ya gelin ya. Bıktım ya. Bıktım ya. Şu goleme bir bakalım. Nasıl bir şeysin lan öyle? Ya böyle yan görev olmaz. Baba bunun 100.000 canı var ya. Bunu öldürmen imkansız. Ya düşünsene 100.000 tane 11 tane istiyor. 1 milyon can indirmem lazım. Ya 1 milyon 400 vuran bir büyücüyüm ben ya.
Anlamıyorum ben. Gel gel bana gel. O kadar insan dururken bana gel. Yani sırf 4 bölüm sadece şu golemi kesmekle geçer. Böyle böyle de diriliş parşömeni verdi. Etrafında da bayağı varmış ha bunlardan. Şunların toplusuna boklusuna karışmadan tam tersi. Biliyoruz canım. Kaçmayı iyi biliyoruz. Normalde ana görev almaya gidecektim. Ama ana görevdense en azından bir sefer vurdum. Gördünüz mü? Şuradakine gelin la. Önce bir bakalım nereye kadar geliyor. İşte Suat abi, Bülent abi olacaktı ki bunu anında yok edelim. Adamlar makine olmuş. Sanayi devrine geçmiş. Biz hala burada taş devrindeyiz. Şuraya bak, seviye 59 ya. 3 kişi bir goleme dalıyoruz. Bundan 2 harita önce boss canavarın canı 100.000'di. Bak. Şimdi normal canavarların canı 100.000. <clears throat> Sizde bir işim yok.
Arkadaşlar şu adamları bulmuşken şunları yapalım diyorum. Bak, adım gibi eminim ki bu karşıya kadar gelemeyecek. İyi vurdun. Evet. Mad 69. Bayburtludur lan bu. %100 Bayburtludur. Gitme dur ne olur. Bırakma. Gelme. Gelme lan, canım yok. Lan 4000 vurdu. Dinsize bak ya. <clears throat> Neyse, yapacak bir şey yok. Canımızın dolmasını bekleyeceğiz. Ha ne diyordum? Solo Leveling oynadım arkadaşlar bundan önce. Bu bölüm yani Solo Leveling az sonra yükleyeceğim. Bakacağım zaman yani yükleyeceğim. Onu da bir gün seyredersiniz. Bunu yarın için çekiyorum. Yarın cuma. Yarın video çekemem diye, oyun oynayamam diye. Bunu bir günden çekiyorum. Bakalım Solo Leveling'e hoşunuza giderse beraber oynarız. Çok güzel grafikleri var. Çok güzel animasyonları var. Oyun oynamak çok zevkli. Yani beraber oynamayı isterim yani. Ya burada bitsin, öleyim de bitsin ya. Ya bir de ya 100.000 canım var. Yarım saat öldürüyoruz seni. Anasını satayım, bir de verdiği vere vere bir odun veriyorsun ya. Çıktı mı lan? <clears throat> İşte bu oyunda bu beni çok kızdırıyor.
Gel şu ileride var. Seni bulmuşken ta ebesinin ilerisinde bu da ya. İyi. 55-40 bin canı var. Ölmezse. Hem donduruyorum hem yakıyorum. Ya Herra ya Mörü lan, gitmiyorum ha. Öldür öldürebiliyorsan. Öldürdü lan. Şerefsiz. Sen de aynı savaşçı değil miydin lan? Neyse. Biz ana göreve gidelim. Çünkü yalnız başıma o görevi yapabileceğimi sanmıyorum. Gidelim ana göreve. Eğer önümüze bu canavarlardan çıkarsa. Suat abi veya Bülent abiyi de bir yerden görebilirsen. Yani evet senin dilisin. <laughs> Yapacağız ya, yapacağız. Nasıl çıkacağım ben? Ha? Nasıl yapacağım ben onu işi? Şöyle bas. İkinci özelliklere geçmem lazım. Hayır lan. İkinci özellikler. Buraya bas. Teleport hangisindeydi? Allah Allah. Bu değildi. Bu da değil. Alev değil. Bu da değil. Heh, vurdum. Şimdi arkadaşlar, Allah'ın izniyle Işınlansana oğlum. Umduğum gibi olmadı, siktir et. Ben bu oyunu bayağı oynamadığım için tabii ki şeyde de. Neredesin bacım, annem, babam?
I see you have killed.
Forde. Bir sorun mu var? Kendine iyi bak. Bir sorun mu var? Bu tipte sorun olmaz mı baba ya? Sana utanarak geldim kahraman. Ben geldim, sen gelmedin. Kont ve ailesi çamur atmak için fazla öyle davrandım. Pislik yaparsan öyle olur. Ben merhametsiz davrandım. Sen yine de onlara yardım etmekten vazgeçmedin. Bana gelince sadece diyarımızın iyiliğini düşündüm. Gerçi desteklerim çok az. Mükemmel yeteneği. O Türkçe okuma mükemmel değil mi? Şimdi senin... Ya tamam, böyle görevi de gidelim ya.
May the gods watch over you.
Görevlerin içinde canavarları daha rahat nasıl kesebilirsin onu gösteriyormuş. Güya. Da ben hiç falcı kurtar. En sevdiğim. Arkadaşlar birkaç tane falcı kurtaralım. Değil mi? Evet. Birkaç tane falcı kurtaralım. Oraya.
Gebermezsek. İyi, 86 metrede çok uzak değilmiş. Ondan sonra efendime söyleyeyim. Piti piti karamela sepeti. Beynim duruyor yani. Ben de şey oynarken, solo level oynarken
Help!
Help. Aynen help.
Thank you.
Şurada mavi bir şey var. O da nasıl? Anladık. Canavarların gücünü arttırmışlar. Bunu felaket bir şekilde arttırmışlar. Ya ben güçsüzüm. Gelin bakalım, toplanın. Öleceğimin farkındayım arkadaşlar. Ama başka türlü bunların arasına böyle dalmadan yaparsak çok sürecek. Onun için bazen ölmeyi bilene göze alman lazım kardeş. Ölebilir misin?
Yani görevi komple bitireceğimi sanmıyorum ama şöyle birkaç tane sini yapalım. Ben bir işe gitmeden önce video yüklenirken hem telefonum şarj olur hem de ben birazcık dinlenmiş olurum. Bakın şimdi arkadaşlar. Ana. Nerede bu hali? Yavrum benim, sağ olasın.
Thank you.
<clears throat> Bakalım arada ne kadar mesafe var. Sağlam zehirledi. Hayır. 10.000 canını götürmüşüm oğlum, uğraştırma beni ya. Gel işte. Daha geri geldi 70.000. Çok az vuruyorum ben ya. Şu an normal vuruşum 280-300. Dirilme. Öl. Öl sen de kurtul, ben de kurtulayım. Evet. Arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Oy. Yoruldum ya. Ya ben çalışmak istemiyorum ya. Demirci.
Whatever you need.
Şunu bir tamir et. Ondan sonra Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay.